Maneviyata bakıyor. Hocam bunu bu sürekli kapalı neyse dedim. Kırıkkale'ye gelince diyor yanıma uğra diyor.
Tolga ne oldu?
O gel. Alaaddin sigarayı bıraktı ya.
He?
Tolga da bunun yanında sigara içmiş. Bu da git demiş, o da küsmüş gitmiş.
Bak. Aa.
Niye o içmiyor mu Efe? Hoca içiyor. Ona ne diyecek? Sen de mi diyecek o?
Efe'nin yanında içmedi ama. Hoca.
He, dur.
Tolga inadına Efe'nin yanında içiyor.
Yolda ne durdu mu?
Yok, hiç durmadı. İçmez öyle.
Direkt bastı geldi lan.
Öyle Efe saygılıdır zaten.
300 lira para aldı.
Annem gördü ya, öyle şey değildi. Hoca iyiydi. Annem gibi de bir annesi var zaten. Hacı yengem gibi benim böyle.
Oradan bastı geldi la.
Ha, değil mi?
Ne gereği var?
Şöyle hemen önlerine yesinler ana.
Çay getireceğiz zaten.
Şöyle bulursan ye.
Çay demli mi?
<laughs> Şöyle kaldı da bebeğe verdi ya.
Ha? Vallahi.
Bebeğe verdi hepsini.
Bana o ayrı. Öbür kutum vardı.
<laughs> Har çöreğe verdi ya.
Yazık çocuk onlar. Onlar da
Eşofmanı iyiymiş, ben çalayım onu bana versen.
karnı aç geldi onlar da.
Epey verdi ya.
Hele karnları aç onların.
He?
He.
Abi taksicilik yapıyor gece.
Hiç olmamış ki bu anan oğlum.
Sabah 6'da kalkıyor. O yüzden geri dönecek.
Tuğba hiç olmamış ki o sana.
Aa, senin olsun.
Şunun o kızın eşofmanı.
He.